TED Ankara Koleji'nde 12. sınıfa kadar sürecek eğitim yolculuğu, 2 yıl eğitim veren anaokulu ile başlar. Anaokulunda öğrencilerimizin ilkokul eğitimini sürdürecek beceri ve donanıma sahip olarak yetişmeleri amacıyla bilişsel, fiziksel, sosyal, duygusal ve öz bakım alanlarındaki gelişmelerini destekleyecek eklektik bir program uygularız. Anaokulu eğitim programımız, dünyaca kabul görmüş birçok eğitim yaklaşımından faydalanılarak hazırlanmıştır. Sınıf öğretmenlerinin takip ettiği oyun merkezli, öğrencilerimizin aktif katılım gösterdiği ve yaşayarak öğrenmelerini sağlayan program, projeler ve branş etkinlikleriyle desteklenir. Etkinliklerin bazıları özel olarak hazırlanan atölyelerde, bazıları da sınıf ortamında uygulanır.